Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizden olsun inşallah. Ben bugün dana paça çorbası yapacağım. Bu 1,5 kilo yakındır. Bu içindeki iyilik depo şifasıdır. Çok iyidir. Yaşlılarımız için, çocuklarımız için çok iyidir. Yani ayda 2-3 sefer pişirmemiz gerekiyor. Ben bunları tertemiz yıkadım. Bunları pişireceğim. En az 3 saat kaynaması gerekiyor. Ben şimdi düdüklü alacağım bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları çok yıkadım. Sade bu depo şifasıdır. Çocuklar için çok iyidir. 3 litre su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu tüpe bırakacağım pişmeye. 3 saat kaynaması gerekiyor. Etlerimi pişirdim. Böyle 3,5 saat kaynadı. Baksana çok güzel pişti. Hepsi doğrayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük küçük hepsi böyle doğrayacağım. Etimi doğradım. Şimdi tencereye yağ ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık zeytinyağı ekleyelim, yeterlidir. Onu kavuracağım çünkü yağlıdır, suyu yağlıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Önce onu kavuracağım. Önce bir bardak soğuk suyla açacağım bunu. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu et suyunu süzdüm. Şimdi etini ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel gözüküyor. Şimdi sosunu yapacağım, hazırlayacağım. Şimdi çorbanın terbiyesini yapacağım. 2 kaşık yoğurt ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yumurta sarısı ekleyelim. 2 diş sarımsak ekleyelim. Yarım limon suyu ekleyelim. 2 kepçe çorbanın suyu ekleyelim. Şimdi tencereye ekleyelim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu karıştıracağım kaynayana kadar. Çorbamız da kaynadı. Çok güzel oldu. Ben bir kase doldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tam bir şifa deposudur. Yaşlılarımız için, çocuklar için çok şifadır. Haftada bir iki kere yapmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Herkesten Allah razı olsun.